Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a Elazığ'a yapmış olduğu hizmetler ve gençlere verdiği desteklerden dolayı Elazığ Gençlik Merkezi tarafından bir şükran plaketi takdim edildi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Elazığ Gençlik Merkezi Müdürü Tekin Bulut ve Gençlik Merkezi çalışanları, Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'ı ziyaret etti. Merkez Müdürü Tekin Bulut, Elazığ hizmetlerinden, Gençlik Merkezi'ne ve gençlere destek ve katkılarından dolayı Elazığ İş Kadınları Dernek Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür ederek plaket ve çiçek takdim etti.
Bizim geçenlerde yaptığımız bir sosyal aktivitede bize vermiş olduğunuz Gençlik Merkezi ve derneğimize vermiş olduğunuz katkılardan dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu memlekette gerek akademik kariyerinizde gerek iş hayatınızda bu memlekete yaptıklarınız takdire şayandır. Ben ve arkadaşlarım Gençlik Merkezi adına bu plaketi size takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Rica ederim. Teşekkürler.
Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'ın çalışmalarını beğeniyle takip ettiklerini söyleyen Gençlik Merkezi Müdürü Tekin Bulut, gençlere yaptıkları sosyal aktivitelerde Gençlik Merkezi'ne ve derneklerine verdiği katkılardan dolayı Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür etti. Bulut, bu memlekete gerek akademik kariyerinizde gerek iş hayatınızda bu memlekete yaptıklarınız takdire şayandır diye konuştu. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açıksa gençliğin öneminden bahsederek gençliğin insanoğlunun en büyük sermayesi olduğunu söyledi. Elazığ Gençlik Merkezi'nin gençlerin olumlu sağlık davranışları edinmesinde, sigara ve diğer bağımlılık yapıcı maddelerden uzak durmasında, spor yapmasında, yine kültürel, sosyal ve entelektüel anlamda kendilerini geliştirmesinde çok büyük katkılar sağladığını ifade eden Profesör Doktor Yasemin Açık, ülkemizin, dünyanın ve insanlığın yararına olacak ve gençlerimizin yaşamının tüm alanlarına katılımlarını sağlayacak bu tür etkinlikleri yaptığınız için sizi yürekten kutluyorum. Bu anlamda bize de düşen bir şey olursa elimizden gelen katkıyı sağlamaya hazırız. Bu anlamlı ve değerli plaket için de çok teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Hepimizin bildiği gibi gençlik insanoğlunun en büyük sermayesidir. Bu sermayeyi boş uğraşlarla heba etmememiz gerekiyor. Bu anlamda da Elazığ Gençlik Merkezi gençlerimizin olumlu sağlık davranışları edinmesinde, sigara ve diğer bağımlılık yapıcı maddelerden uzak durmasında, spor yapmasında, gene kültürel, sosyal ve entelektüel alanda kendilerini geliştirmelerinde çok büyük katkılar sağlamaktadır. Bu anlamda ben Gençlik Merkezi Müdürü Sayın Tekin Bulut Beyefendinin şahsında tüm ekibe teşekkür ediyorum bu anlamlı Katkılarından dolayı. Ülkemizin, dünyanın ve insanlığın yararına olacak ve gençlerimizin yaşamın tüm alanlarına katılmalarını sağlayacak bu tür etkinlikleri yaptığınız için sizi yürekten kutluyorum. Bu anlamda bize de düşen bir şey olursa biz de elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalışırız. Bu anlamlı ve değerli güzel plaket için de çok teşekkür ediyorum.